Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda da Elsa bebeğimizin etek e, kısmını yapacağız. Etek bölümünü. Şimdi şu kadar ipimi ikiye katladım. E, ilmeklerimi topluyorum arkadaşlar. Bu şekilde ipimi elime aldım. Böyle aldım. Buna, buna, pardon. Çorap şişleriyle örüyorum. İnce şişlerle. Bu şekilde yaptım arkadaşlar. Tekrar göstereyim yeni başlayan arkadaşlarımız için. Bu şekilde yaptım. Etek böyle kısmı burası arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bu şekilde toplam kırk adet, kırk adet arkadaşlar e, ilmek topluyorum. Toplamda kırk adet ilmeğimi topladım arkadaşlar. Şöyle bu sıramı tersten örüyorum. Bu sıramı komple tersten örüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi şişlerim çorap şişidir arkadaşlar. İpim de lif ipi. Su yeşili rengi. Bu şekilde hepsini tek tek örüyorum. Tersten örüyorum bu sıramı. Buraya kadar tersten örüyorum. Sona kadar. Sıramızı bütün olarak tersten ördük. Şimdi bu sıramızda düzden örüyoruz arkadaşlar. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu şekilde. Bütün sıramı düzden örüyorum.
Bu arada e, lif ipimin iki katını kullanıyorum. E, biz üst kısmında şey kullanmıştık, tek katını kullanmıştık. Ama etekte her iki katını da kullanıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun bu da. Arkadaşlar bu sıramı da komple düz örüyorum. Evet arkadaşlar, bu sıramı da düz olarak bitirdim. Görüyorsunuz. Ee, şimdi arkadaşlar ee, birkaç sıra bu şekilde yaklaşık on on bir santimlik e, düz bir şekilde öreceğiz. Düz sıralarımızı düz, e, ters sıralarımıza ters örerek e, yaklaşık bir on on bir santim öreceğiz. Şimdi ben bunu bir kenara bırakıyorum. E, yapmış oldum. Ön çalışmamı gösteriyorum size. Şimdi bununla devam edeceğiz arkadaşlar. Ölçüyorum. Ölçümüzü de alalım. Bu şekilde ölçümüzü de aldığımızda tam on bir santimlik çıkıyor. Hiç çekmiyorum. Akışına bırakıyorum. Tam on bir santimlik arkadaşlar. Bu şekilde on bir santim örüyoruz. Ee, bu kadarlık yani. Şimdi buradan sonra farklı işlemler yapacağız. Diyeceksiniz ki bu çubuk nedir? Bu çubuk arkadaşlar e, normalde buradan sonra e, buradan sonra artık dört şişle devam edeceğiz. Benim dört şişim yoktu arkadaşlar. iki şişim var benim. Çorap şişi dediğim gibi başta da söylemiştim bunu. İyi, e, iyi de dört şişim yok benim. Ne yapacağım? E, dört şişim yok diye ben bu fikrimi gerçekleştirmeyeyim mi arkadaşlar? Hayalimdekini gerçekleştirmeyeyim mi? Dedim, düşündüm, düşündüm. Bir fikir geldi. Bu şekilde karar, bunu e, kullanmaya karar verdim. Normal şişlerim var ama bunlar ince olduğu için, e, çorap şişlerim ince olduğu için diğerleri kalındı, uymuyordu. Örgüde bozukluklar olacak diye ben onları kullanmak istemedim. Böyle bir fikir geldi. Bunu uyguladım. Şimdi arkadaşlar belki sizde de dört adet şişiniz yoktur sizin de. E, bu çubuğunuzun, bu kebap çubuğu arkadaşlar. Bu e, hemen hemen aynı kalınlıktalar. E, çubuğunuzun ucuna şey sürüyorsunuz. Yapıştırıcı. Yapıştırıcı şeffaf olsun diye, tif, örgünüzde tiftiklenme olmasın diye e, ucuna e, çubuğunuzun ucuna hafif bir yapıştırıcı sürüyorsunuz. Yapıştırıcı yoksa da e, oje ile de yapabilirsiniz. Ojenin rengi de fark etmiyor bu arada. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Bunu ilk ilmeğimi alıyorum.
E, dört şiş bu arada dedim kullanacağız. dört şişi kullanacağımız için kırk ilmeğimiz var. Her bir e, şişe on adet ilmek aktaracağız. Şimdi kaç oldu? dört oldu. beş oldu. altı oldu. yedi oldu. sekiz oldu. dokuz oldu. on oldu arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki e, dışarıda tuhafiyelerde şiş mi yok? Aradım bulamadım arkadaşlar bu arada. E, son çareyi bunlarda buldum. Şimdi ne yapıyorum? İkinci şişimi geçiriyorum arkadaşlar. İkinci şişimi kullanıyorum bu arada. Bu şekilde on adet de bu şişime aktarıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Şimdi arkadaşlar ben buna e, bu çubuğu geçireceğim. Buna bu çubuğu geçireceğim arkadaşlar. Şimdi bu çubuğumu da alıyorum. Bunun ucuna herhangi bir şey sürmedim. Oje veya e, yapıştırıcı. Bakın tiftiklenme oluyor.
Komple bu kalan onu da bu şişime aktarıyorum. Düşündüm de beş, dört, beş değil de dört şişte de devam edebiliriz arkadaşlar. Şimdi bakın, e, bunu burayla birleştiriyorum arkadaşlar. Bu yapmış olduğum ilk şişimdi benim. Şimdi bunu burayla birleştireceğim arkadaşlar. Buradaki, e, arayı kapatacağım. Yani birleştirme yapıyorum. Bundan geçirdim. Bu şekilde birleştirmemi yapıyorum. Evet. İlk birleştirmemi yaptım. Bu şekilde arkadaşlar bir süre böyle devam edeceğiz. Bu şişimizi bitirdikten sonra bakacağız. Şöyle bu şişimizde on değil de yirmi adet olsun. Normalde biz dedik ki her şişte, e, on adet olsun. E, bu arada on adet her bir şişe on adet geçirdiğimizde, e, toplamda kırk ilmeğimiz olduğu için dört şiş olması gerekiyordu. beşinci şişle de devam etmemiz gerekiyordu. E, onun için bir taneyi yok ede-, edebiliriz. dörde düşürebiliriz şiş sayımızı. Bu çok da önemli bir şey değil aslında. Siz yapabiliyorsanız üç, üçe de düşürebilirsiniz şiş, e, sayınızı. Şimdi arkadaşlar sonuncusunu da yapıyorum. Sonuncuyu da yaptım bu şekilde. Birleştirmemi de yaptım. Böyle. Ne yapıyorum? Aynı teknikle devam ediyorum. Yani yuvarlak bir şekilde. Bu şekilde arkadaşlar toplamda kaç sıra? Toplamda, e, bir beş sıra örelim arkadaşlar. Yuvarlak bir şekilde. Düz örüyoruz zaten. Sıramızın başı da burası oluyor. Unutmayalım. Şimdi ikinci şişimle devam ediyorum. Çıkardığım şişimle bu şekilde Bir sıra düz, bir sıra ters yapmıyoruz arkadaşlar. dört adet şiş kullandığımız için artık yuvarlak yuvarlak yapıyoruz. Bütün sıralarımızda düz bir şekilde örüyoruz. Bunu da bitirdim. Bundaki şişim, bu şişimdeki ilmeklerimi buna aktardım arkadaşlar. Hepsini buna aktarınca bu boşalıyor zaten. Boşaldığı için şimdi bunu bununla e, buradakileri alacağım. Buradakileri alıyorum şimdi. Bu şimdi boşalttım. Bunu aktardım. Şimdi bununla devam ediyorum. Geldik yirmiliye. on adet pardon beş sıra düz bir şekilde örüyoruz arkadaşlar.